Terörle mücadele, müsilajla mücadele, bir de Covid'le mücadelemiz var. O mücadelede durum ne? Tablo hemen arkamda. Gelin şöyle bir bakalım. Dünün vaka sayısı 5626, dünün hasta sayısı 428, vefat sayısı ise 74. Bir önceki gün 56 idi. Biraz vefat sayısında bir yükseliş söz konusu ama vaka hasta sayısı aşağı yönlü bir seyir izliyor. Geçen hafta 6000'lerdeydi. Ama burada etkin neyden kaynaklı aslına bakarsanız aşılamadan. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da adım adım aşılamaya dair bilgileri paylaşıyor. Bugün yeni bir tweet daha attı. Hemen getirelim Sağlık Bakanı'nın tweetini. Diyor ki bakan an itibariyle, hangi an? Saat 12.46'da attı bu tweet'i Fahrettin Koca. An itibariyle 35 milyon doz aşıya ulaştık. 35 milyonuncu doz aşı az önce Çanakkale Bayramiç'te yapıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca an be an takip ediyor aşılama sürecini. Sürekli bilgilendirmeleri de oluyor sosyal medya hesabı üzerinden. Dün de yeni grupların eklendiğini söylemişti aşılamaya. Yani Türkiye şu an 5. vitese taktı. Hani şöyle bir araç gibi bu mücadeleyi düşünürseniz son hızla aşılamada ilerliyor. İlerliyor. Peki durum ne? Yeni gruplar ekleniyor da vatandaşın talebi ne yönde? Çok fazla gelen var mı? Tercihler ne durumda? Şöyle bir öğrenelim. Sözü hemen muhabirimiz Melis Bakan Göz'e verelim.
Türkiye'de aşılama son süratle devam ediyor ve koronavirüs aşısı yayınlarımızı aslında biz bir süredir devam ediyoruz ve belki de ilk defa bugün bu kadar çok insanın aşı randevusunu alıp olmaya geldiğini gördük. Şimdi biz Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz ve dün itibariyle artık Sağlık Bakanı Fahrettin Koca müjdeyi vermişti. SGK'ya kayıtlı herkes, çalışan herkes gelip randevusunu alıp aşısını olabiliyor. Şimdi beyefendi var, ben hemen sormak istiyorum. Aşısını da oldu. Efendim, siz nereden çıktı aşı?
SGK'dan.
Hemen aldınız mı?
Hemen aldım.
Dün akşam çıktı, hemen aldınız.
Dün gece aldım.
Şimdi neler hissediyorsunuz?
Gayet mutluyum, huzurluyum.
İnşallah şifa olur.
İnşallah.
Peki şimdi bir yandan da tabii aşılama süreci hızlandığı için biz normalde bir kişiyi görebiliyorduk ancak hemen arkasından bir kişiyi daha alıyorlar. Çünkü hemen kayıtlar yapılıyor, hızlanmış bir süreç var şu anda karşımızda. Şimdi bir hanımefendi daha oturdu sedyeye ve hemen onun da aşısı olacak. Efendim, size nereden çıktı aşı?
40 yaş.
40 yaştan ne zaman aldınız randevuyu, nasılsınız şu anda?
Dün aldım randevumu, gayet iyiyim, mutluyum aşı olduğum için.
Peki aşı olmayanlara ne söylemek istersiniz?
Olmalarını tavsiye ederim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hanımefendinin de şimdi aşısı yapılıyor ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün yine açıklamıştı. Sadece dün 842.494 doz aşı yapıldı bir gün içinde. Bugün de artık 34 milyonu geçti. Bugün içinde artık 35 milyona da ulaşması bekleniyor. Birinci ve ikinci doz aşı olanların sayısının yine bir beyefendi daha geldi. Gördüğünüz üzere Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ndeyiz ve burada aşılama süreci son süratle devam ediyor. Bununla birlikte Birlikte aşılama o kadar hızlı ki bir kişi oturuyor sedyeye, kalktığında bir diğerini hemen alıyorlar. Kayıtlar hızla devam ediyor. Çünkü bugün itibariyle artık hem 40 yaş ve üzerinde sıra hem de aynı zamanda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı üzere SGK'sı olan herkes gelip rahatlıkla randevusunu alıp aşısını olabiliyor diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.